Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık olmaz, hep bu bahtım kara. Civranın yalısıyla vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam. Yüce dağ değildim, duman sardı başım. Sevduğum beni ağlar, ah ben de sevduğumu. Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Yüce dağ değildim, duman sardı başımı. Sevduğum beni ağlar, ah ben de sevduğumu. Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış.